Şurada çay satıyorlar. Alıp geleyim mi hemen? Hava soğuk, için ısınır.
Yok sağ ol, böyle iyi.
Kader ne tuhaf şey değil mi? Ben köyden ayrılalı onca zaman oldu. Yıllar sonra tekrardan karşılaştık seninle.
Öyle.
Anlatmayacak mısın?
Neyi?
Belli ki biri üzmüş seni işte. Tamam. Beni pek iyi tanımıyorsun. En son gördüğünde kısa pantolonla köyde tornet kayıyorduk. Ama artık büyüdüm. Halden de anlarım. Yani ne derdin sıkıntın varsa anlatabilirsin bana.
Dönelim mi?
Daha yeni gelmiştik.
Ben gitmek istiyorum. Kusura bakma lütfen. Her şey için teşekkürler Mehmet.
Abla hadi çıkıyoruz.
Hadi abla çıkalım.
Arzu söylemedi mi? Ben gelmiyorum.
Ablacığım olur mu öyle şey? Hem evde ne yapacaksın tek başına?
Daha iyi. Başımı dinlerim. Huzurlu huzurlu otururum evde. Vedat'a selam söyleyin kafi.
Tamam ablacığım, sen nasıl istiyorsan öyle olsun. Israr etme Arzucuğum.
Tamam.
Biz çok geç kalmayız ablacığım. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Aa, şey söyleyecektim. Emre'yi aradın mı? Gelecekler değil mi?
Aradım aradım, hastanedeymiş. Çıkınca direkt oraya gelecek.
İyi hadi.
Aa, sen daha çıkmadın mı? Ne yapıyorsun burada tek başına?
Hiç. Düşünüyordum.
Düşünüyorsun. Tarık değil mi gene?
Ne yapacağım ben Buse? Ne yapsam, ne etsem olmuyor. Buz gibi bir duvara çarpıyorum sanki. Bana yabancıymışım gibi bakıyor.
Bebeğim. Bak. Bir şey diyeceğim sana. Ama ne olur beni yanlış anlama. Tarık nasıl söylenir bilmiyorum ama Tarık'ın seni gerçekten ama gerçekten sevdiğine emin misin?
Ne?
Duydun işte.
Fark eder mi sence Buse?
Ne demek fark eder mi?
Aşk, sevgi. Bunlar biraz fazla abartılmış duygular değil mi? Bazen biri senin için sadece doğru kişidir. Öyle büyük laflar etmeye gerek yok.
Meltem. Şu anda çok şaşkınım.
Şaşıracak bir şey yok bunda. Hiçbir şey umurumda değil Buse'cim. Biz Tarık'la 10 yıldır birlikteyiz. Bir sürü şey yaşadık. Bu şirketi beraber yönetiyoruz. Yakında evleneceğiz. Onu kaybetmeye hiç niyetim yok. Elimi kirletmem gerekse bile.